Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle hep beraber haftalık yorumlarımızdan bahsedeceğiz. 2-8 Eylül haftasını konuşuyoruz ve konuşuyor olacağız. Ama özellikle daha önceden hep size haberdar etmek istiyorum. Daha önceden haftaları daha çabuk yapmak istiyorum ki bilginiz olsun önümüzdeki haftalar hakkında. Eğer hala kanalıma abone olmadan seyredenleriniz varsa, ki biliyorum var, çünkü abone olmadan da seyreden sayısı çok fazla. Öncelikle seyredenler için herkese çok teşekkür ediyorum. Ama lütfen algoritma bu şekilde çalışıyor. Bunu sizden rica ediyorum. Lütfen abone olun ve bildirimlerden de herkesten evvel haberdar olmak istiyorsanız lütfen bildirim butonuna da dokunmanızı rica edeceğim ve beğenme durumunuzda da beğen butonuna basarsanız beni çok mutlu ve motive edersiniz. Hem de daha üst sıralara taşımış olursunuz. Şimdi daha fazla sizi bekletmeden hemen başlıyoruz. Merhaba sevgili oğlaklar. Bu hafta Plüton yani değişim ve dönüşüm gezegeni burcunuza son bir kez geri dönüyor ve 19 Kasım'a kadar da burada kalacak. Eğer burcunuzun son derecelerinde gezegenler veya önemli pozisyonlar varsa bu geçişi çok daha yoğun bir şekilde hissedeceksiniz demektir. Plüton'un aslında temel mesajı bize böyle evrilmemiz ve değişmemiz gerektiğidir aslında. Eğer bu değişime direnç gösterirsek hayatımızda çok zorlayıcı durumlar ortaya çıkarabilir. Bu nedenle hayatınızda artık size böyle hizmet etmeyen, bırakmanız gereken bir şey varsa şayet Plüton bu konuyu tekrar gözden geçirmeniz ve gereken değişimi aslında yapmanız için sizi uyarıyor olacak. Bu hafta Mars yani arzu ve enerji gezegeni ilişkiler alanınıza giriyor. Önümüzdeki 8 hafta boyunca da sizin için büyük bir avantaja dönüşebilir bu. Hem profesyonel hem de kişisel yaşamınızda böyle biri sınırlarınızı yeterince saygı eğer göstermiyorsa Mars sizi kendinizi daha güçlü bir şekilde savunma ve sınırlarınızı belirleme gücü verecektir. Ayrıca romantik bir ilişki başlatmak ya da mevcut ilişkinizi aslında canlandırmak istiyorsanız Mars işte bu süreçte size daha fazla arzu ve cesaret verecektir. Bu hafta gerçekleşen yeni ay böyle seyahat, yüksek öğrenim ve bilgi ile ilgili alanınızı etkiliyor olacak. Bu dünyanızı genişletmek, yeni yerler keşfetmek veya yeni şeyler öğrenmek isteyebileceğiniz bir zamanı işaret ediyor olacak. Ancak bu süreç böyle beklediğiniz şekilde tabii ki ilerlemeyebilir. Çünkü yöneticiniz Satürn yeni aya bir blokaj koyuyor maalesef. Tam karşıt açıda duruyor ve bazı engeller bu durumla yaratabilir. Bu engellere rağmen Venüs yani ilişkiler gezegeni iş hayatınızla ilgili haritanızda çok olumlu bir konumda bulunuyor. Bu da bu hafta iş yerinde veya profesyonel hayatınızda Önemli ilişkiler ve işbirlikleri geliştirebileceğini gösteriyor sevgili oğlaklar. Yeni ay ile ilgili bir videom var. Başak Yeni Ayı ve etkileri adında. Kendinizi böyle daha fazla detay almak istiyorsanız kendinizle ilgili haftalık yorumunuzu dinledikten sonra o videomu da seyredebilirsiniz. Şimdi haftanın ortasında Kuzey Ay düğümü yani kader noktası duygular, aile ve ev alanınızda bulunuyor ve Venüs'te bir karşıt açı yapıyor. Eğer evinizde değişiklik yapmak istiyorsanız işte bu açı dekoratif anlamda size harika seçimler yapmanız için size çok güçlü ve sezgisel bir destek verebilir. Ancak haftanın sonunda Uranüs ve Merkür arasında oluşacak zorlu açı dikkat çekiyor olacak. Uranüs yaratıcılık ve kendini ifade etme alanında bulunurken Merkür de ortak kaynaklar ve paylaşımlar alanınızda yer alacak. Bu açı sizi böyle daha riskli bir fırsata doğru itekleyebilir. Eğer bir sözleşme veya anlaşma söz konusuysa bu hafta tüm etkiler size böyle evrakları özellikle dikkatlice incelemenizi ve kimin neyi yapacağı konusunda çok net olmanızı öneriyor olacak. Bu durum romantik ilişkilerde de geçerli olabilir sevgili oğlaklar. Eğer şu anda hayatınızda biraz daha özgür ve rahat bir dönemdeyse sevdiklerinizle birlikte bir yerlere kaçmak size gerçekten çok iyi gelebilir aslında sevgili oğlaklar. Ayrıca hemen şimdi 2025 yılı için haritanızı sipariş ederseniz yaşam yol haritanızda da %30 indirim fırsatını elde edeceksiniz. Bu fırsat Eylül sonuna kadar geçerli. Her harita üretildiği kişi için tabii ki tamamen kişiye özel ve size derinlemesine içgörüler sunacaktır. Daha fazla bilgi almak için aşağıdaki bağlantılara bakabilirsiniz. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.